Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlere kendi kişisel oyuncaklarımızı tanıtmak istedik.
Evet.
Anancaklarımızla tanıtmak
Evet, böyle kafamıza göre bir şeyler yaptık. Yer açtık.
şeyler az açtık.
Ama ikinci videomuzda anne, ikinci videomuzda ozmolarla bu çıkartma arabalar olabilir.
Hı hı. Şimdi evet oyunu oynuyoruz değil mi? Ne yapalım?
Ama
Tek tek yuvalarından mı çıkaralım?
Ben de o dedim.
evet.
O zaman öyle yapalım değil mi?
O.
İlk önce şu şöyle gelir.
Sen.
Ben var ya sizi takip edemedim.
Gelince suyu çal, suyu girmiyor.
Evet, bırak oraya arabayı. Bam. <laughs> Aldım.
Evet, arabayı şimdi
Şimdi ikinci de sırayla çıkartın yerinden.
ikinci.
Uras, kurallara uy. Trafik kurallarına uyman gerekiyor. Buradaki araç buradan çıkmaz. Sırayla tek tek çıkması gerekiyor değil mi?
Aynen.
Bak buralar park alanı.
Şimdi ben
Olmaz ama aracın geçecek yeri var.
Şimdi var.
şöyle polis koyayım, motor koyayım şuraya
Buraya polis koydum, motor.
Çıkartmaları da mı koyuyorsun?
oraya çıkartmaları koyacağım.
Koyamadım.
Çıkartmalara bak yerim.
Bir tane daha eksik çıkartmalar.
Tamam kendi ama araba çıktıkça yap bence onu. Ha, arabalar çıktıkça koyarsın. Uras buradan çıkmaz dedik. Koy oraya.
Bu böyle üstünden falan
Da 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 da.
Evet, sonra
geçebilir.
Araba kaydı anne.
ikinci araç geldi. İkincisi. Hani ses yapın.
Hmm.
Evet.
Ron ron. <laughs> O ne?
Ya.
O da küçük minik araç. Yavaş git ya. O kadar hızlı araba mı gidermiş? Sonra kaza olur işte.
Çıkmaz.
O çok hafif bir araba.
Ama söylüyor. Dalları
Evet, Eylül getirsin. Dur.
Şimdi sıra bunda olsun.
Evet, aldım arabayı.
Ben de araba koyayım.
Bu da olabilir.
Evet.
O arabada olabilir.
buralara araba koy.
Koyayım.
Çıkartma araba.
Ne koyacağım o zaman?
Gittikçe arabaları koyalım.
Evet.
Evet, başka?
Bütün arabaları koymamız da gerekiyor.
Gene ben. Artık gene ben.
Dört tane arabamız kaldı.
Gene ben, gene ben.
Burada dört araba, burada da dört araba.
Gene sen, gene sen. Hadi bakalım tek tek çıkart Uras. Eylül.
Tek tek.
Şundan da gelsin. Çıkartmalar havuzda.
Anne bu gizli gizli böyle yapabilir. Böyle yapabilir işte.
<laughs> Hey, kaza oldu.
Ama ben alırım.
Kaza yaptım.
Ya öyle kural tanımazsa böyle olur.
İlk önce şöyle gitsin ve oraya elini hemen tutmalısın. Ve geldi.
<laughs> Bu sefer düşmedi.
Ama şu çıkartmaları da alman gerek.
Onları alamam. Onlar kalsın madem araba yolu ya. Sonra sırada ne var?
Bu nerenin yeri? Buranın yeri mi?
Evet.
Şu uçakları falan.
Kaç?
Eylül, yerdeki ayıcıklarını da getir.
Sıra ben.
Ama
Getir onları.
ay, bekledim.
Tamamdır.
Yapayım da bir buraya.
Altında oluyor öyle. Burada olsun.
Hı hı.
Hmm, onu çeker misin?
Anne eline kalacak bu,
Şunu koyacağım.
Ben gidince
tamam mı?
Tamam.
gidiyorum.
Uras, yerden yurttan gidiyorsun. Öyle olmaz ki. Bir kere burası ördeğin yeriydi. Biz buraya ördek yeri yaptık ya.
Çekil çekil.
Şükür.
Ben buraya geçeyim.
Burası gölet. Tamam, pek benzemedi ama gölet yani.
Anne.
Evet.
Elini orada bırak.
Şöyle al.
Ben yapacağım ya.
Eylül karışma sen.
Karışma.
Bu sefer de abin yapsın.
Ay, sakın. Alalım masaya.
Wow, tuttum.
Hmm.
Ah, geldi eli maşalı.
Sana alacağım Murat.
Hayır. Birbirinize vurmak yok. Asla.
Asla ben masaya alacağım.
<laughs> Masaya da vurma. Sen vurma. Evet, sırada ikinci oyun.
Diğer arabalar da geldi. Çabuk elini koy.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer size hayvanlarımızı tanıtıyoruz.
Evet, tavşan da.
Evet. Tek tek söyleyeceksiniz şimdi, tamam mı?
Ben söylemek istemiyorum.
Hı. Bu büyük goril.
Dur sen dur. Tek tek soracağım ben size. Şimdi e, hangisi deniz hayvanı, hangisi kara hayvanı, onları da söyleyin.
Tavşan bu.
Hani tavşan? Hangisi tavşan Eylül?
Bu tavşan.
Bakayım mı? Evet, bu tavşan. Arkadaşlarımıza da gösterelim.
Tavşan dişi.
Bu tavşan kara hayvanı mı, deniz hayvanı mı?
Hı?
Kara hayvanı.
Evet doğru. Uras?
Boyayım burayı.
Burada ne varmış? Burada bir tane yunusumuz varmış. Yunus balinaya benziyor bu balina.
Su hayvanı.
Deniz hayvanı mı?
Evet.
Su hayvanı. <laughs> Uras. Allah'ım bu kız beni öldürecek. Ee, burada ne var? Burada bir tane ördek varmış.
Ördek düştü.
Ördeğimiz diğer.
Su hayvanı, su hayvanı biliyorum.
Uras sen söyle.
Su hayvanı.
Havyanı.
Şişek.
<laughs> Peki kaplumbağa, bakın burada iki çeşit kaplumbağa var.
Onlar su kaplumbağası.
Birisi dişi büyük ihtimal, birisi erkek olur.
Birisi erkek olur.
Bunlar aile kurmuşlar. Evet.
Bence onlar kesin deniz kaplumbağası.
Kaplumbağa.
Değil mi? Ama kara kaplumbağaları da var değil mi?
Kaplumbağa.
Evet.
Kaplumbağa almış.
Varmış. Ver onları da tek tek koyalım tekrardan.
Buyurun ben.
Peki bu timsah. Uras sence
Timsah.
Timsah ya.
deniz hayvanı mı, kara hayvanı mı?
Aran.
He?
Kara hayvanı.
Kara hayvan olur mu aşkım bu?
Su hayvanı, su.
Denizden çıkarsa yani karada da yaşayabilir, denizde de yaşayabilir aslında.
Su hayvanı. Kara hayvanı ve su hayvanı o.
Yani her ikisine de giriyor.
Gideyim de abi.
Genellikle suda yaşar ama.
Ata gideceğim ama.
Balık su hayvanı.
Bunu söylemeye gerek bile yok değil mi Uras?
Ata da
Bu ne?
Var var.
gideceğim. Tamam mı anne?
Ne bu?
Balık.
Balık.
Balık su hayvanı.
Bütün atlar oldu bizden.
Evet. Söylemeye gerek yok derken suda yaşar. Fil peki?
Atları
Fil de suları çok seviyor.
atlar burada oluyor anne.
Fil, fil kara hayvanı ama o sadece burnunu suya sokar.
Atı olacak burada.
Değil mi? O yıkanmak için filan suyla oynamasını çok seviyor.
Atlar yıkanmak ele özeli.
Burada yavru fil de var. Miniş.
Evet, o da aynı.
O da bebek.
Çok tatlı. O da bebeği.
Peki dinozoruz, dinozor.
Şöyle koyalım. Dinozor değil ki o.
Ama onun da bebeği yok.
Bu ne?
Hmm. Kertenkele de farklı bir türü.
Kertenkele.
Kertenkele ama farklı bir tür tabii.
Kertenkele.
Bunun dinozor olması gerekiyor.
Şimdi sırada ne var? Sırada ne var? Sırada ne var? Bu ne? Uras. Uras'ı sorayım dur. Uras.
Kertenkele.
Uzun ya. Zürafa. Zürafa.
Ne bu?
Açın.
Zürafa.
Tamam bu zürafa. Kara hayvanı mı deniz hayvanı mı?
Kara hayvanı.
Havyanı. Tamam.
Şimdi burada ne varmış? Burada küçük bir mirket var.
Mirket nerede yaşar?
Evet. İşte onu sen söyleyeceksin.
Zaten pişireceğim ben de ama.
Mirket nerede yaşar?
Ve ay çölde.
Çölde.
Çöl hayvanı. Evet. Bakın. Aslında çok tatlı.
Ama çöl zombileri de çöl. Çölde yaşar.
Orada
Çöl zombileri
Evet.
pişireceğim ben de ama.
çölde yaşar.
Bu ne? Burada çok tatlı bir şey var. Bu ne?
At.
At mı?
Evet.
Bakmıyorsun ki. At mı? Bak bakalım.
Eşek.
Evet, eşek.
Evet, o da eşek.
Kara hayvan değil mi bu da?
Evet.
Evet.
Evet. Burada başka ne varmış?
Ben de orada
Ve bunu, bunu,
Burada başka ne
pişireceğim.
bunu, bunu, bunu
varmış? Dıgıdık
<laughs>
At.
dıgıdık dıgıdık
söyle.
Ben de orada
At,
dıgıdık dıgıdık.
Aa.
at, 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 at,
pişireceğim.
Deniz, deniz hayvanı mı, kara hayvanı mı?
at, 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 at.
At.
Kara havyanı.
Evet, kara hayvanı.
Aferin. Peki, peki, peki başka ne varmış burada?
Kertenkele onun adı.
Bu kalemun bu.
Ha.
Kertenkele bu.
Renk değiştiren var ya o. Bu kalemun. Bak gözleri farklı farklı bunun. Biri bir tarafa bakar, biri bir tarafa. Kara hayvanı mı, deniz hayvanı mı?
Ve bir
Kara hayvanı.
kara havyanı.
Kara hayvanı. Evet. Burada ne var? Burada ne var? Burada. Hmm.
Uğur böceği de aslında kara hayvanı. Niye bunu buraya koydun?
Onlara geleceğiz sırada. Bu ne? Be- Evet, bu ne?
Bir pişirici olacağım ben.
Beyaz kurt, değil mi?
Beyaz kurt.
Adını unutmuşum.
Bir şey olacağım ben de.
Yok.
Çok tatlı bir şey.
Beyaz kurt.
Ondan sonra başka ne kaldı? Bu, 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 bu.
Bebek kurt de ona.
Ben bir şey oldum.
Maymun maymun.
Bu ne? Çocuklar bu ne? Bu ne?
Maymun.
Hayır bu
Onlar yana.
Deniz hayvanı mı, kara hayvanı mı?
kara havyanı.
Kara hayvan.
Evet.
Bu ne anne?
O ne? Bakayım.
Su havyanı, kara havyanı.
O bir...
Sadece kara havyanı.
Bu ne? Bu ne Barlas?
Ve maymun bir şey seviyor, muz seviyor. Muzu hemen koşuyor muz.
Acıktığı anda hemen muza saldırır.
Evet.
O ne anne?
Çünkü muzu çok seviyor. Bu ne peki? Bu hangi hayvan?
Ördekler de acıktığı anda hemen marula saldırır.
O,
Evet. <laughs> Beslediğimiz için biliyoruz. Bu hangi hayvandı hadi?
o ayağım.
Takıldınız. Havyan ama ne havyan?
Bilmiyorum.
Bu bir buzağı.
Ben biliyorum.
Yani
Bu ne anne?
yani yani bir yavru.
Bu ne?
Bu ne?
Öyle
Bunun
O ne?
Aslında Niloya da oluyordu buzayı.
annesi yok.
Evet.
Bu ne anne? Bunun annesi yok.
Ay getir bakayım o neymiş? Annesi mi yok? Bu minik bir ayı. Yavru bir ayı. Kara hayvanı mı, deniz hayvanı mı?
Ama onun da annesi yok.
Kara hayvanı.
Karavyonu.
<laughs> Aferin. Bayağı bir şey biliyormuşuz. Onu öğrendik. Sırada ne var? Bu ne peki? Bu hangi hayvan?
Ee,
O maymun.
Ördek.
Ördek o.
Ördek mi? Barlas sen yapma bari. Geç, çık.
cicit.
Cıcırt olmadı bu. Bu hangi hayvan?
Yanlış oldu öyle.
Penguen.
Evet.
Penguen.
Bu ne
Penguen.
Penguen.
anne?
O ne? O da hipopotam.
Su arkadaş.
O da su hayvanı. Bu da su hayvanı değil mi?
Evet, hipopotam.
Penguen de su hayvanı değil mi?
Bu da
Evet.
Günah.
hipopotam.
Ve kar havyanı.
O da hipopotam.
Evet.
<laughs> Yalnız bu çizgi karakterler.
Bu da Yunus. Bunlar Yunus.
Evet, onlar su hayvanı değil mi? Peki bu ne arkadaşlar?
Uğur böceği.
Hep beraber cevaplıyoruz.
Uğur böceği,
O uğur
Bu ne?
uğur böceği.
böceği, o uğur böceği ve kara hayvanı.
Kara hayvanı mı?
O böyle bir şey.
Evet.
O da ağzı ayağını.
Ubici, ubici. Peki bu ne? Bu hangi hayvan?
Beyaz at.
Beyaz at mı?
Biraz
Evet.
Zebra.
<laughs> Gergedan mı?
Zebra.
Bunlar da
Yok, öküz.
Zebra.
atı.
Beyaz at dedim, anlamadım.
Hayır, zebra. Bak abin bildi gene.
Zebra, zebra, zebra.
Zebra. Deniz hayvanı mı, kara hayvanı mı?
Ve bu da
Ee, kara havyanı.
Evet, kara hayvanı.
bu da bebek.
O da bebek.
Ama kara havyanı değil.
Bütün hepsi bitti galiba, değil mi?
Çim havyanı bu. Bizim dünyamızda da var.
Ama şunları saymadık herhalde.
Bu ne?
Ama çimli.
Neyi?
Şunu herhalde saymadık.
Bu ne anne?
Anne bu karada mı
Bu ne peki?
Dinozor.
yaşar?
Bebek dinozor.
Dinozor o.
Dinozor ama nesli
Bu da
Anne,
tükendi değil
ne?
anne, anne,
mi?
Evet, dinozorların nesli
anne, anne. Bu
O ne?
tükendi.
karada mı yaşar yoksa ormanda mı
Şek.
Öyle mi?
yaşar? Ormanda mı yaşar?
Şek şek.
Ormanda yaşar, evet.
Bana.
Ormanda yaşar bu abi.
Bu bebek.
Evet.
Ormanda yaşar. Bu nerede yaşar de. Tekrar.
Tekrar sorayım. Bu ne? Bu hangi hayvan?
Zebra. Zebra.
Sebze o.
Tekrar.
Zebra. Ha,
Ve
O sebze.
ha nerede yaşıyor?
Bunu, bunu, bunu da saymadık.
Sebze o.
Bu da tek boynuzlu at.
Bakayım. Ha.
e,
Bunu da saymadık.
Elim doldu.
e, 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 e,
Onu da saydık o.
Onu saymadık.
e, e, e,
Uras söyle hadi, bu nerede yaşıyor?
Zebra ormanda yaşıyor.
Bağırma, niye bağırıyorsun?
Ormanda yaşıyor. Ormanda yaşıyor.
Bravo, bravo.
Evet, ormanda yaşıyor.
Harika. Bir sonraki e, o zaman oyuncaklara geçelim, tamam mı? Biz hepsini bildik.
Tamam.
Ama Yunusları söylemedik. Bunları.
Söyledik, onlar artık Yunus yani bilmeyecek bir şey yok. Görünüyor.
Bunu söylemedik.
Ama bunu toplamayın, toplamayın.
Bunu söylemedik ama. O zaman eline ikisini de alıp da yap.
Tamam. Bu ne hayvanı?
O bebek.
Yunus. Yunus.
Birisi Yunus, birisi balina ama bak.
Bebek bu.
Bu balina.
Balina ile Yunus.
Balina ile Yunus.
Balina.
Bunlar su hayvanı mı, deniz hayvanı?
Yunus.
Aman kara hayvanı mı?
Deniz hayvanı. Deniz.
Deniz hayvanı, evet.
Bir, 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 bir,
Bildik.
O ağır.
bir, bir.
Evet, şimdi de sırada hem çizgi karakterlerimiz hem de farklı oyuncaklarımız var.
Bu araba, bu tane dönmek.
Nasıl farklı oyuncaklar?
Bunu döndürme.
Hayaletli.
Şunun gibi mesela.
Evet, bu da köpekçik.
Evet. Şöyle hem deniz kızı hem insan kız gibi.
Deniz kızı. Bu da prenses.
Evet.
Şöyle çeviriyoruz. Kafasını da çevirelim.
Bu da didi var.
Şu tarz.
Evet, evet, evet.
Bu da didi var.
Evet. Dedi. Dedi.
Kendileri, çocuklar kendileri isim takıyorlar herhangi bir oyuncağa. Kendileri kolay söyleyebilecekleri şekilde. Bu da Dede Davaymış. Hangi karakter bilmiyorum ama çizgi karakter sanırım.
Bu da ayışık.
Dedi davaydı çizgi karakteri.
Bu hangi karakter? Bu Garfield.
Evet.
Ayıcık, ayıcığıyla birlikte bak elinde.
Kafi. Bu da bebekçik.
En çok sevdiği oyuncağı bu.
Adı ansın.
Evet. Oyuncağı gördün mü?
Bu da dönmek.
Evet. Bu hangi karakter? Bu ters yüzdeki
Bunu sallamak.
sanırım kızgın olandı bu.
Bu Osman.
Evet, ışık yapıyor böyle.
Hmm, bu hangi karakter? Bu da çizgi karakter. Bu aynı zamanda oyun.
Karnından ışık yapıyor.
Bu hangisi?
Işık yayıyor.
Mario'nun.
Değil mi? Mantar kafası.
Mario. Hayır, Hacı abi diyebilirsin.
Buna ne diyorsunuz siz? Hacı abi.
Evet.
Acı abi.
Evet.
Hacı abiymiş o. Burada bir tane Batman var.
Bu ışıkları kapat.
Oradaki hangi karakter bilmiyorum.
Batman mi? Batman.
Çok fazla çocuk filmi seyretmiyorum.
Bu
Batman o, Batman.
Burada ozmo kafalarımız da var.
sağlanmamak düştü ora.
Çeşit çeşit. Aynı zamanda bunlar
Beni kızmayın.
Sallama.
kalem başlığı olarak da kullanılıyor.
Düştü.
Kızma.
Sesler üst üste biniyor, susun.
O da sallamayı bozdu.
Ya orası boş versin. Uras kendisi oynuyor.
Dur.
Bu hangi karakter? Bu da çizgi karakterimiz bizim. Bu hangi çizgi karakter?
Ama
Snoopy değil mi?
Bilmiyorum ben.
Evet.
Snoopy.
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 Snoopy. Bu yaprak cini. Bu da farklı oyuncaklarımızdan birisi. Ama çizgi karakterimi bilmiyorum. Çok
Çizgi
Bence
seviyorum. En çok sevdiğim oyuncaklar arasında var bu.
karakteri.
Ay düşürdüm.
bu da bir çizgi karakterine benziyor.
Evet, o Şirin Baba.
Çizgi karakteri.
Smurf. Burada Şirin Ana da var. Elindeki oyuncağı maalesef kaybettiler. Elinde bir şey tutuyordu. Ya neydi elindeki oyuncak? Şey uzun. Büyük yok, sihirli değneği falan da herhalde.
Ayıdı.
Evet, sihirli
Burada ne varmış? Ay, en sevdiklerimden bir tanesi
Aa, bu da
Sünger Bob.
Sünger Bob.
kızşık.
Kare şort.
Kara pantolon, evet, bayılıyorum ona.
O da kızşık.
Ayı. Ayısı ayısı.
Burada miniş de varmış. Minnacık bir tane miniş varmış.
O anne.
Ayıcı bu ayıcı.
İşte böyle böyle konuşturabilirsiniz.
Evet. Burada, burada Tweety varmış.
O da bebek.
Tweety de var.
Sünger Bob.
Elindeki oyuncak gene kayıp. Uras sessiz ol.
Anne. Anne.
Bak tanıtım yapıyoruz burada. Oyuncaklarınızı tanıtıyoruz. Arkadaşlarınız izleyecekler sizi.
Bu da tamirci.
Bu da tamirci adam. Bu da farklı bir oyuncak türü.
Bence ona tamirci amca da diyebilirsin.
Yani sakalları var, amca olmuş artık o.
Şu kılıklar
<laughs> Eylül sen ne diyorsun? Mi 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 ne?
Hadi söyleyin. Yine söylediğini söyle.
Bebekse. Prensesi. Köpekli.
Şu Ozmo kalem tıraş Ozmosu.
Köpekli de miyavlı.
Kalemin ba- kalem başı o. Kalemin arkasına takılıyor.
Ee, kalem başı.
Ben de aç, açtım.
Çocuklar için. Evet, burada Ozma çeşit çeşit.
Açtım.
Çok da severek aldık hepsini.
Sünger Bob.
Çok da eğlenceliler. Peki ne diyoruz arkadaşlara? Bütün hepsini tanıttık. Bütün oyuncaklarınızı.
Olmayı like.
Evet, bütün oyuncaklarımızı tanıttık. Şimdi ne diyoruz
Evet,
Abone
arkadaşlarımıza?
Merhaba.
olmayı.
Ay merhaba arkadaşlar demişim.
<laughs> Ne diyoruz?
Abone olmayı
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Like atmayı, bildirimleri açmayı.
Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı, abone like at
Videonun devamı için.
Evet, ben düzelteyim.
için abone olun, like atın.
Eğer videolarımızı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, değil mi?
Ve
Unutmayın.
Ve destek için bizi takip etmeyi unutmayın.
unutmayın. Evet, için ta
Hadi hepinize hoşça kalın.
Sakladım.
oy,
Anne sakladım.
Hoşça kal Eylül.
oyuncak saklarım.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şimdi içine